Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla tekrar karşınızdayım. Bu videoda gıdadaki K D V indirimleri ve bunun ekonomiye yansımaları hakkında bilgiler vereceğim. Aslına baktığınız zaman hükümet elindeki son mermiyi de burada kullandı. Yani bütçesinde bu K D V oranını feragatte bulunaraktan bütçesinde bir delik daha açtı. Neden bir, bir delik daha açtık? Çünkü K D V, K D V'den gelecek gelirlerinden feragatte bulundu. Aslında fiyatlara ortalama yüzde gibi, yedi gibi bir rakamla karşılaştık. Peki bundan önceki K D V oranları gıdada yüzde on sekiz iken ne olmuştu? yüzde on sekizden sekize düştüğünden bu yana aslında gıdada fiyatlar dört katı ya da beş katı arttı. Yani büyük bir ihtimalle bu K D V'deki yüzde sekizden bire düşmesi de çok kısa bir zaman içinde eriyip gidip çok farklı fiyatlarla karşılaşacağız. Neden karşılaşacağımızın da bir açıklamasını yapalım. Çünkü bütçenizde bu K D V gelirinden vazgeçtiğiniz zaman, e, bir delik açmış oluyorsunuz. Bunu bir şekilde başka bir kaynaktan tamamlamak zorundasınız. Bu kaynakta ne olabilir? Yeni vergiler ya da vergi oranlarının arttırılması ya da yeni zamlar olaraktan bizim karşımıza tekrardan çıkacak. Aslında yeni zamlar demek bir bakıma da tekrar enflasyonun artıyor olması demek. Büyük bir ihtimalle Ocak ayı enflasyonunda bir puanla üç puan arasında bu K D V indirimin yansımasını görsek de diğer aylara yansıması çok uzun sürmeyecek. Peki daha önceden T R T payında yüzde bir diye bütün insanlar feryat figan bir şeklinde anlatıyorlardı. İşte bunun kaldırılması gerektiğini söyle-, söylüyorlardı. Biz de aynı şeyi söylüyorduk. Fakat yeni gelen elektrik zammıyla yüzde yüz yirmi yedi zamla ne T R T payı kaldı ortada ne başka bir şey kaldı. Aslında hükümetin yapmış olduğu her zaman sağ gösterip sol vurmak. Yani aslında bir şeyden feragat ediyormuş gibi gözükse de aslında başka bir yerden bu parayı bizden tahsil ediyor. Peki bu videonun sonunda Tarkan'ın son şarkısıyla veda edelim. Geçecek geçecek, yine bu zamlar bize geçecek. Diğer videolarda görüşmek üzere.